Televizyon programları ve gündeme ilişkin yaptığı paylaşımlarla gündemden düşmeyen ünlü şarkıcı Demet Akalın, son dönemlerde aldığı kilolar nedeniyle dertliydi. Bir süredir kilo verme sürecinde olan ünlü şarkıcı tam on bir kilo vermişti. Fit haliyle dikkatleri üstüne çeken Akalın, kilolu olduğum dönemimde hiç kimseyi görmek istemiyordum. Fotoğraf bile çektirmek istemiyordum. Geçen yıl bayağı bir sıkıntı yaşadım. Açıklamasında bulunmuştu, demişti. Demet Akalın verdiği kilolar yetmeyince çareyi zayıflama iğnesinde bulmuştu. Zayıflama iğnesini kullandıktan sonra yan etkileri nedeniyle kötü günler geçiren Akalın, ölümden dönmüştü. Yaşadığı sorunları bir takipçisine verdiği şu yanıtla anlatmıştı. Yok aşkım, iki hafta yemek yiyemedim, kusmaktan zayıflama iğnesi oldum, sus ölümlerden döndüm bir daha tövbe. İğne itirafının ardından korkutan ve sağlık problemleri yaşayan Demet Akalın, takipçilerini konuyla ilgili paylaşım yaptı. Sosyal medya hesabında yoğun bakımlık olan varmış, kör olan hafıza kaybı yaşayan aman dikkat sakın. Ben bir daha ayağa kalkamayacağım sanmıştım. Şükür üç haftada anca iyileşebildim sözleriyle uyardı. Açıklamalarına devam eden Demet Akalın, Türkiye'de yasak olan iğneyi Amerika'dan aldığını söyledi. Akalın, bir ay önce zehirlendim demiştim ya, aslında zayıflama iğnesinin etkileriymiş. Bu iğne aslında obezler için kullanılan bir şeker ilacı. Ben onu Amerika'dan almıştım. En düşüğünü vurdurdum. Hiç de gerek yoktu aslında, zaten zayıfladım. Ama insan daha da zayıflamak istiyor ya. Kimseye tavsiye etmiyorum, dedi. Demet Akalın konuşmasında önce kusmayla başlayan sonra, halsizlik sonra bütün vücudumdan tuzum, suyum gitti. Vücudum kuru kuru zaten yeni nemlenmeye başladı. Baş ağrısı için kullandığım ilaçları bile aldı götürdü, benden söktü her şeyi. Bir haftadır toparlamaya başladım. Yemeği normal düzene soktum. Tehlikeliymiş ifadeleriyle iğnenin ne kadar tehlikeli olduğunu anlattı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.